Zonguldak'tayız. Bugünkü sorumuz Meral Akşener mi yoksa Recep Tayyip Erdoğan mı diye soracağız. on beşe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Hanımefendi merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Artık tabii ki de Meral Akşener. Neden artık ülke çok kötüye gidiyor? yirmi senedir denedik. Denedik yani bayağı bir denedik. Artık bu kadarı yeter diyoruz.
Denediniz daha önce.
Tabii daha önce denedik. Tayyip'e oy verdik.
Şimdi Meral Hanım'dan ne bekliyorsunuz?
Meral Hanım'dan da çok beklentimiz var. Bir bayan olarak güçlü bir kadın. Yani masaya yumruğunu vuruyor. Bayağı bir iktidarla baş edebiliyor. Kadın güçlü yani sonuçta. Biz beğeniyoruz artık. Yani bir şeyler değişsin istiyoruz yani. Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Ablam Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Görüntüden belli olur o ne olduğu, kimin olduğu.
Kim?
Söylememe gerek yok. Görüntüden belli olur.
Olmadı.
Olur.
Nedir?
Olur, anlarsın sen.
Anket yapıyoruz o yüzden isim alabilirsin.
Anlarsın Akşener tabii ki. Boş ver, nedenini sorma. Ortada her şey. Her şey ortada yani, söylememe gerek var mı? Millet vatandaş nereye gidecek? Bir yere gidemiyor, kaldı. Oldu.
Teşekkür ederim. Ablam Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. O başka yok yani. Evet yok. Varsa siz verin.
Soruyoruz. Teşekkürler. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan. Çünkü dünyaya başka kazıklayan olmaz ondan. Aynen.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhabalar. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan? Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip, Tayyip.
Abim merhaba. Abim merhabalar. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip tabii ki.
Ablam Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki de Tayyip Erdoğan. Tüm dünyanın düşman olduğu insan demek ki iyi işler yapıyor ki herkes düşman. Kimse istemiyor. Herkes devirmek için uğraşıyor. Yani bu kadar yeter yani. Daha çok neden var da en basiti bu.
Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbiri.
Kim var?
Hiç kimse yok şu an.
E peki seçim oldu. Meral Akşener ve Recep Tayyip Erdoğan başkanlık adayında aday oldu.
Olabilir yani, Türkiye halkı <laughs> yani her şeyi yapıyor. <laughs> Ben hiçbir şey düşünmüyorum şu an.
Sen ne düşünüyorsun? Oy vermeyeceğim.
Ben şu an e, ödemelerimi nasıl yapacağımı düşünüyorum. E, yarın evleneceğim. Seneye evleneceğim. Düğünüm olacak. Onları nasıl yapacağımı düşünüyorum ama şu an hani sadece düşünmekle kalıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Mecbur yani. Geçen sene alacağım beyaz eşya şu an olmuş otuz milyar kırk milyar. Yani ben şimdi nasıl düğün yapayım? Yani adam gibi iş kapasitesi yok bir kere ya. Zonguldak'a geçtim. Türkiye'de yok. Adamlar gidiyor Suriye'den geliyorlar. Adamlar gelmiş dükkanını açmışlar burada. Zengin Suriyeliler. Fakirler de devletten destek alıyor. Biz alamıyoruz ama. Bizlik bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olsun. Merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Buyurun, neden?
Reis her şeyi güzel yaptı. Yolları olsun, hastaneleri. Onu destekliyorum.
Biraz pahalılık var dediler Zonguldak'ta.
Olabilir şu an.
Sana göre var mı?
Ya var var. Ama dış devletlerle uğraşıyor adam. Uğraşan çok yani.
Zor diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bin tane de olsam Meral Akşener. Abi memleketin iki bin dokuzda maaş veriyor ya. Sence iyi mi abi iki bin dokuzda maaş bana? Allah için konuş, sen konuş hadi. Emekliyim ben. otuz sene devlete şey ödedim. İyi mi sence? İyi dersen ben bir şey demiyorum hadi. Konuş. Sen neden? Sen söyle abi, iyi de. Allah rızası için ya. iki bin dokuz yüz vallahi iki bin dokuz yüz veriyor bana ya. Adam utanıyor, vallahi söyleme utanıyorum. Hadi ben esnafım tamam, başka yerlerim var. Benim on tane arkadaşım var, evden çıkamıyorlar var şu anda. Niye? Adam ayağımda gece ayakkabım yok diyor ya. iki bin dokuzda ben nasıl ayakkabı alacağım? Ayakkabı kaç lira abi? Şu gidin ayakkabı kaç lira verdin? Ben sana sorayım. He? Söyle abi, söyle. Allah razı olsun söyle bak. Kaç lira verdin?
Teşekkür ederim.
Sen söylesene abi, kaç lira ayakkabıya? üç yüz lira verdin hadi. Heh, ben böyle biri miyim iki bin dokuz maaştan? Daha ne soruyorsun abi sen? <laughs> Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Teşekkürler. Abim merhaba. Abim merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener. Bilmiyorum, belki yüzü çok eskidi.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ya neden mi derken ee, şimdi şöyle diyeyim. Tamam, bir iki senedir bağlılık var. Öncekini de düşünmek lazım. Daha öncekini az buçuk ben hatırlıyorum. Yani ne diyebilirim? İnşallah düzelir.
Düzelir mi?
Düzelir.
İnşallah.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Ablam buyurun, Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ne diyeyim, hiçbir şey diyeyim.
Yok mu adayınız?
Vallahi hiçbir adayım yok.
Kim beğeniyorsunuz?
Ama Meral Akşener derim yani.
Neden Meral Akşener dersin?
Ne bileyim, biraz halkı koruyor ondan. O yüzden.
Hanımefendi merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorsun. Abim merhabalar. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ne dedin sen, bir daha söyle.
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan ne yapacaksın? Ben sorayım sana. Tayyip Erdoğan mı? Akşener mi? Sana soruyorum.
Soruyoruz abi.
Ben sana soruyorum. Sence hangisi?
Anket yapıyoruz abi. İyi olan kazansın abi.
Ne iyiyse iyisi yirmi senede iyi mi oldu ya?
Soruyoruz abi.
Konuşturma beni şimdi.
Buyurun abi. Gel abi. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Niye biliyor musun? Lark içen tütün içiyor, hala onu savunuyor. Yine kazansın. Tamam. Lark içen tütüne döndü. Hala onu savunuyor. Devam yani.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi görüşürüz.
Sağ olasın. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener.
E bu ülkenin durumu belli değil mi? Niye daha yetmedi mi? yirmi senedir yedi bitirdi bizi ya.
O yüzden.
O yüzden.
Merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan. En iyisi o. En iyisi. Evet, en azından vatan hainleri değiller yani.
Teşekkür ederim. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Çünkü çalışıyor, güveniyoruz. Ee, ve yani başından beri de güvendiğim bir isim. Rica ederim.
Buyurun size soralım. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Anlamadım.
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi ben şu anda kararsızım.
Peki pazar seçimi olsa?
Sazım olsa kararsızım yani.
Neden kararsızsınız?
Ya memleketi baksana bu hale getirdiler. Mağduruz şu anda yani. Ama yani kesinlikle şu anda şeydeyiz yani, tereddütteyiz yani.
Daha önceden
Ta, daha önceden yine Tayyip Erdoğan diyorduk ama bu sefer yok.
Şu an kararsız.
Kararsızız yani.
Pahalılıktan dolayı.
Evet abi.
Pahalılığı çözerse?
Çözerse yani bu işler yola girerse o zaman tabii ki olur yani.
Çözemezse?
Tabii iki tane çocuk var. İkisi üniversite bitirdi, işsiz. Yani bunları hükümet görmeyip de yani artık geleceklerden umut bekleyeceğiz yani. O var yani. Oldu.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener. Bir kadın olarak onu destekliyorum.
Teşekkür ederiz. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Meral Akşener, Recep Tayyip Erdoğan hangisini beğeniyorsunuz?
Sen benim ağa... Bana öyle bir şey sorma. Şimdi ben e, siyasette şey de benim tay, e, ben ağzımdan bir şey çıkmasın. Çok kızgınım. Şu hükümete çok kızgınım. Bu belediyeye çok kızgınım. Çok kızgınım. O kadar. Aman aman aman.
Teşekkür ederim.
Ağzımdan bir şey çıkmasın.
Tamam abi. Tamam abi. Teşekkür ederim. Merhaba, yaş kaç?
on sekiz.
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Cevaplamayayım.
Teşekkür ederim.
Ben herhangi başka bir soru sormuştum.
Anket yapıyoruz. Teşekkürler. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Evet buyurun.
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener.
Recep Tayyip Erdoğan hangisini beğeniyorsun?
Ya şimdi yorum yapmayayım ben.
Buyurun beyefendi size soralım. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Neden mi? Her şey belli, her şey ortada. Onların yapacağı bir şey var mı? Hep yıkmaya gelmişler.
O yüzden.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Buyurun abi. Neden? Kim dediniz abi?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Söylemeyeyim mi?
Teşekkür ederim. iki yedi. Gel abim. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
He?
Meral Akşener mi Recep Tayyip
Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes.
Erdoğan? Yani Meral Akşener.
Meral Akşener.
Neden abi?
Neden mi? Sence?
Karnını doyurabiliyor mu? Alışverişini tam yapabiliyor mu? İstediklerini alabiliyor mu ailene? Başka bir şey demeye gerek var mı? Oy verenler düşünsün diyeceğim de onların yüzüne biz de hayatımız karardı. Ben cezaevi, cezaevinden çıkmayayım. Hani ben ilkokul mezunuyum, iş, işsizim diyorum ya. Üniversite mezunları benden daha beter. Hiç yoktan ben gayrimeşruda yaşadım. Kumarhanede çalışıyorum, yine parayı buluyorum. Onlar aç geziyor, parasız geziyor. Daha ne diyeyim?
O kadar kötü.
Daha aslında kusarım da cezaevine atarlar diye korkuyorum artık.
Teşekkürler. Sağ ol. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı? Ablam Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbiri de değil.
Kim var ablam? Gel ablam, kim var? Ablacığım Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil.
Kim var?
Hiç kimse şu an bu enflasyonda hiçbiri olmasın bence. Halk idare etsin.
Kim düzeltecek?
Halk düzeltir. Halkı bu hale getiren onlar zaten.
Ee,
Millet aç ölüyor.
halk düzeltebilir mi?
Halka bıraksalar bence her şey olur da.
İşte seçimi halka bırak.
Bırakmadıkları için. Vallahi seçim, halk da seçim yapamıyor artık. Yapamıyor.
Siz kimi seçiyorsunuz?
Ben şu an için hiç kimseyi seçmiyorum. Hiç kimseye.
Sizi de seçim yapamaz.
Evet, yapamıyorum. Çünkü bu durumlardan dolayı yapamıyorum. Kime güveneceğiz ki? Hiç kimseye. Rica ederim. Kolay gelsin.
Abi. YouTube'da abim izlersin. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener diyorum ya.
Fatih. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener.
Neden?
Değişiklik olsun artık be. O yüzden.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil.
Kim var?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Olabilir mi?
Olabilir.
Peki Meral Hanım aday olsa, Meral Hanım ve Recep Tayyip Erdoğan aday olsa.
Meral Hanım tabii.
Meral Hanım. Ama adayınız Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi merhaba. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
E tabii ki Meral Akşener canım. Recep, Recep Tayyip Erdoğan, şu hayat pahalılığından şikayet etmeyen var mı? Şu anda AK Partililer bile <laughs> yandım Allah diyorduklarına göre daha bunun şeyi yok yani. Ya Meral Akşener yani.
Şu an ankette on iki Recep Tayyip Erdoğan önde gidiyor.
Hiç zannetmiyorum.
Şu an yaptığım ankette gidiyor.
Şu anda mı? O zaman o zaman şey, Aziz Nesin'in mekanları cennet olsun.
Zonguldak.
Anladın değil mi dediğimden?
Teşekkür ederim.
Yarın şeyi kes de bir konuşayım senden. Yayını.
Sağ ol abi. Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'dan sonra şey Atatürk'ten sonra Tayyip Erdoğan. Başka hiçbir şey demiyorum.
O kadar.
Evet. Ömrüm uzunsa Tayyip Erdoğan'a versin, başka hiçbir şey demiyorum. Tayyip Erdoğan olmasa bizim ne anamız kalır ne bacımız. Diğer ülkeler namusumuza göz diker.
Bana gerçek şehitliği sorarsan tankın altına yatan abilerim gibi şehit diyorum. Çanakkale'de olanlar gibi ama bir gerçek var. O da ne biliyor musun? Senin deden, benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş. Suriyeli, Afganlı gelmiş vatandaşlık kimliği almış. Benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş. Burada onun vatandaşlık kimliği alması ne gereği var? Bugün aradığımız doğudaki teröristi bugün Zonguldak'ta bulacaksınız. Onlar da Afganlı, Suriyeli olacak.
Kim verdi vatandaşlıkları?
He? Tayyip Erdoğan verdi.
Vatandaşlıkları. Yani biraz eleştiriyorsun.
Şimdi, şimdi sen diyorsun ki sen Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorsun ama onun kötü...
Eleştirebilirsin de.
Tabii canım, iyi tarafları var, kötü tarafları da var. Suriyeli her ay maaş veriyor, vatandaşlık veriyor, vermesin. Türkiye'den çıkarsın, benim dedem şehit oldu.
Buradan da hem de eleştiriyorum.
Çan Çanakkale, tabii değil mi? Çanakkale'de şehit oldu. Adamlara vatandaşlık veriyor. Kendi namusuna sahip çıkmayan, vatanına, kendi vatanına sahip çıkmayan, gelecek bizim vatanımıza sahip çıkmayan. Vatan nedir? Adamın karısı kızıdır. Kendi anasını, karısını, kızına sahip çıkmaz. Senin anana, karını, karını, kızına sahip çıkmaz. İşin gerçeği bu abi. Türkiye'den gitsin. Ben tek bir şey istemiyorum. Allah razı olsun abi. Ama tek kelimeyle AK Parti diyorum. Yine de oyum AK Parti'nin.
Teşekkür. Teşekkürler. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sorduğun hata ya. Sorduğun hata gülüm.
Niye abi?
Sorduğun hata Meral Akşener tabii ki.
Neden abim?
Neden olacak? Adamın adamın adam adam.
Sağ olun. Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben bir şey söylemeyeyim ya.
Abim Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan her zaman. Her zaman.
Neden abi?
Yani dünya standartına göre bakıyorsun, adam lider. Dünyada bir lider. Meral Hanım'a bakıyorsun. Karşılaştır yani, küçük çocuğa sorsan da onu söyler.
Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisine de karşıyız.
Kime kimi destekliyorsun?
Ha, hiç kimseyi desteklemeyeceğiz.
Niye?
Yani gelecek olan da bu gidenden hiçbir farkı yok. Onun için umudumuz yok. Hepsinin şansı açık olsun.
Siz abim var mı? İkisi aday olsa. Abi Meral Akşener mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Meral Akşener mi? Ta- Vallahi ben hiç AK Parti'ye vermedim ama bu sefer vereceğim ya.
Neden abi?
Neden? Ee, bu millet onu tercih etti. Ee, biz istemesek de. Demek ki doğru bildiği bir şeyler var bunların ya.
Benim görmediğim.
Ekonomiden falan da bayağı ben de artık memnunum. O yüzden ben de Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Aha.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
Abimin vermiş olduğu oyla Zonguldak'taki anketimiz de sona ermiştir. Teşekkürler.